Şu vaaz-ı nasihatlara bazı Müslüman hanım kardeşlerimizi kocaları, efendileri bırakmadığını kulağıma geldi. Bırakmadığını duydum. Düşünebiliyor musunuz? Biraz sükuneti muhafazanızı rica edeceğim. En ufak bir ses gelmesin ki dersin huzuru ve akışı bozulmasın. Bazı hanımları, kocaları, efendileri camiye bırakmamak istemişler. Düşünebiliyor musunuz? Yani insanın aklı duruyor. Zaten bütün bütün dini hakikatler elimizden alınmış. Hiçbir hakikati öğrenme fırsatı bırakılmamış. Ve adam bütün bunları bilmiyormuş gibi hanımını, kızını vaaz-ı nasihat dinlemeye göndermiyor. Bu durumda İslam'ın hükmünü söyleyip geçeyim, ben karışmam öteye. Herkesin hususi hayatı var ama İslam'ın hükmü de önemli tabii. Bir Müslüman hanım eğer kocasından dinini öğrenemiyorsa, kocasında böyle bir ilim, böyle bir imkan yoksa, İslam'ı, dinini öğrenmek için, camiye gelmek için kocasından izin almaya mecbur değildir. Onu dinlemeden, ona itaat etmeden, izin dahi almadan istediği gibi camiye gelebilir. Allah sormaz hiç. Mesuliyet yok. Dinin hükmü budur. Onun dışında ne söylerse söylesinler, tamamen İslam'ın hükmü değil, Allah'ın hükmü değildir bu. Gelebilirler. Bunu da açıkladıktan sonra devam edelim. İslam'ı, iman esaslarını, İslam esaslarını bilemediğimiz için çok büyük